Hoş geldiniz. Bu derste size Vray Material Wrapper'ı tanıtmak istiyorum. Bakın bu resme dikkatinizi çekiyorum. Vray Material Wrapper. Resimde arka fon düz renk ama bakın makyaj masasının gölgesi yere vurmuş. Sanki yerde bir şey varmış gibi. Yerde bir şey varmış gibi görünmüyor ama gölgesi yere vurmuş bir ışık koyunca sizin de gördüğünüz gibi. Bu ne manaya geliyor? Bu gölge sayesinde objemiz daha ileri gidiyor. Yani gözümüze daha çarpan bir hale geliyor, değil mi? Bu görüntüyü nasıl oluşturacağız? Bunu kapattım. Max açıyorum. Max'te de buna benzeyen bakın bir sahnemiz var. Buraya bir makyaj masası değil de bir kütüphane benzeri bir obje yaptım. Şimdi bu objemizin gölgesinin yere vurmasını istiyorum ama yerde bu yerdeki box'ın görünmesini de istemiyorum. Klavyeden M harfine bastım. Materyal açılır. Evet, boş bir tane slot seçtim. Standart'a tıkladım. Açılan Material Map Browser'dan şu Vray'ı açıyorum önce ki Vray materyaller görünsün. Burada işimize yarayacak materyallerden bir tanesi Vray Material Wrapper var. Bakın şu materyal. Bu materyal hangi objenin üzerine atılırsa o obje gözümüze görünmez olur ama üzerindeki başka bir objenin gölgesini kendi üzerinde gösterir. Bir daha söyleyeyim. Bu Vray Material Wrapper'ı hangi objenin üzerine atarsanız o obje artık gözünüze görünmez ancak üzerindeki başka bir objenin gölgesini kendi üzerinde gösterir. O yüzden bu Vray Material Wrapper'a iki kere tıkladım. Bu tip sorulardaki doğru cevabımız, daha önceki derslerde izlemişseniz söylemiştim, Discard Old Material olacak. OK derseniz bizim artık ana materyalimiz Vray Material Wrapper oldu. Şimdi bakın burada bir takım ayarlar yapacağız ve bu ayarlar her obje için sabit, aynısı olacak. Alpha Contribution hep -1 olacak. -1 olacak. Vray Material Wrapper'ın parametresindeki Alpha Contribution hep -1 olacak. Mask Surface'in işaretini koyacaksınız. Shadows'u da aktif edeceksiniz. Gölgeler düşsün. İkincisi, Base materyalden None'a basıp buradan Vray Material'e birkaç kere tıklayacaksınız. Renk vermenize gerek yok. Bakın Base materyalden de Vray Material verdim. Şimdi bunu yerdeki pembe zemin üzerine atıyorum. Zemin üzerine atınca yerdeki pembe zemin üzerine render ederseniz bu zemin artık gözümüze görünmez. Ve arka fondaki rengi de değiştirmemiz lazım ama önce şöyle bir render edelim. Bakalım gölgesi düşüyor mu? Tabii bakın ben buraya ışık da koymuşum daha önceden. Gölgesi düşüyor mu? Gölgesinin düştüğünü anlayamıyoruz. Neden? Çünkü arka fon siyah. Arka fon siyah olunca bu Vray Material Wrapper attığım obje de göze görünmeyince o da siyah oldu. Gölgeler yere düşmüyor çünkü yer siyah. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Arka fondaki görüntüyü düz renk olsun, açık renk olsun diye Rendering Environment'a gidiyorum. Bakın buradaki background color siyah diye arka fon siyah. Ben de bu siyaha tıkladım. Şöyle açık renk, beyaza yakın bir renk. Çok bakın çok beyaza yakın bir renk. Ama tam bembeyaz değil. Okey dedim. Yaptım. Şimdi render edersem arka fon beyaz olduğu için objem de göze görünmeyecek ve objemin üzerindeki objenin gölgesi düşecek. Render edelim. Bakın böyle.
Şu gölgeler düşüyor bakın buraya. Demek ki bu objemiz daha göze görünür oldu. İleri geçti. Yukarı koyduğum ışığı, tabii ki ışıkları daha size anlatmadım ama biraz daha kısık yapabilirim. Bakın ışıkları daha sonra anlattığımda buraya tekrar bakabilirsiniz. 30 yerine onu biraz daha düşük ayarda yaptım ki render ettiğimde şöyle parlamalar o kadar göze batmasın. Vray Material Wrapper bu işlemi yapıyor.